Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dream League Soccer iki bin yirmi bir transfer videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. doksan bin, e, abo-, doksan iki bin aboneleri bulduk. Hedef yüz bin abone. yüz bin abone için sadece yedi bin üç yüz abone ihtiyacımız var. Lütfen arkadaşlar hızlı bir şekilde abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Son Dream League Soccer on dokuz videosunu attığınız bin elli beş like'tan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Yarın için arkadaşlar Galatasaray Trabzonspor derbisi olacaktır. Onu da kanalda izleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce Yağız Y T B'ye ho-, e, aramıza hoş geldin diyelim. E, Jaira Nubaya seviyesinde Çınar Aras, Orhan Açıkgöz, Mahmutcan ve YouTuber Alman bize katıl butonuna destek olan kardeşlerim hepinize çok ama çok çok teşekkür ederim. Şimdi yirmi bin coinslik paket açılımı olacaktır. Paket açılımı videolarınızı, yani videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Öncesinde size bir sorum olacaktır. Bildiğiniz üzere gündeme bomba gibi düşen bir haber var. Ee, Süper Lig kurulması, yani Avrupa'nın en büyük on iki kulübüyle yanlarına alacakları kulüplerle birlikte bir lig kurulacaktır. Ben bunun çok saçma olduğunu ve sadece kendi tak-, takımları kendilerini düşündüklerini düşünüyorum. Yani burada bir Şampiyonlar Ligi'ni gerçekten, e, açıkçası, e, kötüleyecek bir, e, kampanya olduğunu düşünüyorum. Yani kötülemenin dışında da arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsedelim. Gerçekten aşırı şekilde saçma bir şey olmuş. Yani sadece on büyük, on iki büyük kulübün mücadele edeceği bir ligin olması çok saçma. Sizler düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Gelelim transferlere. Çok konuştuk. Belki boş konuştuk ama önemli şeylerden de bahsedelim. Gündemden bahsettik. Gelelim kariyer mücadelesine. Küresel mücadele kupasına. Küresel mücadele kupasına geçmeden önce arkadaşlar burada ilk transferimizi yapalım. Ee, bir Galatasaray transferimiz kesin. Ömer Abdellahu. Fakat yaygın, efsanevi ve arkadaşlar aynı zamanda ajan kısmı var. Ajan kısmından Ee, süper ajanı açmayacağım ama diğer ajanları açacağım. Buradan yaygından ajanımızı açtık. Sofyan Amrabat ile başka bir oyuncu geldi. Bunlar işimize yaramayacak. Buradan efsaneviden bir efsanevi gelir mi? İki tane geldi. Bir İlkay, bir Marcos Alonso. Bunlar da işimize yaramayacak. Çünkü bu hesapta onları aramıyoruz. Şimdi nadir arayacağız. Efsanevi oyuncu burada açmayacağız arkadaşlar. Gelelim nadir oyuncuya. Türk oyuncu gelir mi? Çok merak ediyorum. Türk oyuncu gelirse lig yani şeyde kalacak kadroda. Gelmezse ise arkadaşlar direkt bunu da satacağız. Nacho Fernandez işimize yaramayacak. Nacho'yu hemen serbest bırak diyeceğim. Nacho işime yaramayacak çünkü. Evet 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 kondisyon yapalım. Önemli değil. Omar Abdellaou'yu hemen hızlı şekilde transfer ettik mi? Ettik. Gelelim buraya artık bizim paket açılımımıza bakalım. Kaç tane Türk oyuncu bulacağız. Yetenek açısından başlıyoruz. yirmi bini çöp edeceğiz mi bakalım. Bonaventura geldi. Hayır. Yetenek açısından yetmiş iki coins'ten devam ediyoruz. Berge işimize yaramayacak gene. Biraz dikkatli topları açmam lazım. Yok, buradan da bir şey gelmedi. Buradan bir şey gelir mi? Luis Muriel işimize yaramadı. yetmiş iki coinsleri harcamaya devam edelim. Lo Celso işimize yaramadı. Yetenek açısından kullanmaya devam edelim. Ryan Bertrand işimize yaramıyor. Bir tane Omar Abdallah'ı bulduk. O bizim için iyi.
Buradan hiçbir şekilde istediğimizi bulamıyoruz. Enes Ünal. Ya müthişiz ya. Müthişiz. Bir tane Türk oyuncu bulduk. Enes Ünal'ı bulduk. Bizim açımızdan muazzam oldu. Hemen hızlı şekilde Enes Ünal'ı transfer edelim. Ve Türk oyuncular artık baya baya kadromuzda var. Vazgeçmek istediğimi belirteyim. Ee, yetmiş iki tesisi verelim. Cucurella geldi. İşimize yaramayacak. Skatelenburg, o da işimize yaramayacak. Devam edelim arkadaşlar hızlı şekilde. Ocampos, Bauken. Sizlerde bu arada Türk kaç tane oyuncu var ya, merak ettim. O kaleci bulmak istiyorum ya. Bir tane Türk kaleci var ya. Onu kesinlikle bulmak istiyorum. Umarım bulurum ama şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Yetenek aslında verebildiğimiz kadar vermeye çalışacağız. Estupiñán. Arkadaşlar bazı Süper Lig'den oyuncular var ama onları almayacağız şimdi. İlk başta hedef başka oyuncular. Hadi ya, o Mehmet mi neydi? Bu arada bir dakika. Kim mi? Diko ile Depay. Yani bir an için kaçırdığımı zannettim ama değilmiş. Devam edelim. yetmiş iki coins daha harcadık. Marega geldi. Somaro geldi. N'Golo Kante şaka gibi. Ee, Skecic ve Tuanzebe geldi. Tuanzebe de işime yaramayacak. Yok. Hadi be. Türk kaleci var ya, bulmak istiyorum da zor gibi. Gene de şansımızı devam ettireceğiz arkadaşlar. yüzde doksan üç yaygın çıkıyor çünkü. Yetenek avcısını kullanmaya devam edelim. Villanova ile Lingard geldi. Okazaki ile Renan Lodi geldi. İşime yaramayacak İslam Süleyman eski Fenerbahçeli. Almak da isterdim de yapacak bir şey yok. Devam edelim arkadaşlar. Daha coins çok harcayacağız. Sohbet etmeye devam edelim. Dediğim gibi e, sizler bu Süper Lig'in kurulması hakkında ne düşünüyorsunuz? İngiltere'den altı takım, e, İtalya'dan üç takım ve diğerleri hangileriydi ya? İtalya, İngiltere. E, diğer ligi unuttum bak. İspanya'dan üç takım. Çok saçma buldum ben. Mokhtar geldi. on altı bin beş yüz yetmiş yedi daha var. Jason Murillo geldi. Bir tane Türk bulduk. Bir tane de transferden e, Ömer Abdellahi'yi aldık. Gayet güzel. Bir Muslera ile şeyi çıkartmak istiyorum ama Falcao'yu bakalım bulabilecek miyiz? Aceleye gerek yok arkadaşlar. Hennessy geldi. Yok. Devam edelim. Mason Mount. Hayır. Hutchinson. Bu hangi Hutchinson? Oh, Sam Hutchinson. Beşiktaş'ın Hutchinson olsaydı affetmezdim ama buradan da bir şey yok. Pablo Fornals var. İşimize yaramayacak. Djenepo. Çok hızlı bir oyuncu ama işimize yaramayacak. Efsanevi aramıyoruz. Tamamen Muslera, işte Falcao, ligdeki diğer oyuncular, Osayi Samuel. Yok, buradan da bulamadık. on beş bin coins'imiz halen var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bulacağımı düşünüyorum ya. Yasin Pehlivan alırız ya. Türk oyuncu sayılır arkadaşlar. Yasin'i de aldık. İkinci Türk'ümüz çok güzel.
Yok, buradan bir şey bulamadık. Devam ediyoruz hızlı şekilde top açmaya. Yani coins harcamaya. Yok, buradan da bulamadık. Türk kaleci bulsaydım en güzel olacak da. Şöyle biz açtık. Buradan Albrighton geldi. Isaac Vassell işimize yaramayacak. Yetenek avcısını kullanmaya devam edelim. Cedric geldi. Steven Mackay geldi. Arkadaşlar sizce bulabilir miyiz ya? Ne düşünüyorsunuz? Ya ben bulabileceğimizi düşünüyorum ama gene de bir bakalım. Şansımız yaver gidecek mi? İki tane Türk oyuncu bulduk. Bir tane Yasin Pehlivan, bir tanesi Enes Ünal, bir tane de Galatasaray futbolcu transferi. Yani toplamda bir videoda üçüncü transferimiz. Hedef yüksek. Bulabilecek miyiz ya? Halander geldi, işime yaramayacak. Yok. Kaleciyi ver bana. Laborde geldi, işime yaramayacak. Devam edelim. Ruben Blanco <laughs> işime yaramayacak. Hadi bakalım. Claudio Bravo işime yaramayacak. Efsanevi açmaya devam edelim. Gel artık. Yok. Joe Carvalho işime yaramıyor. Devam edelim yetenek avcısına. Halen çok fazla açacağımız toplarda var. Diawara yok. Keşif sonuçlarını aramaya devam edeceğiz. De Gea işime yaramayacak. Lim Gordon var. Lecomte işime yaramayacak. Hadi be. Buluruz ya. Bulacağımı düşünüyorum en azından. Patrick Cutrone işime yaramayacak. Hadi bakalım devam edelim. İki tane geldi ama. Buradan da istediğimizi elde edemiyoruz. Tomori. Aa. Gel artık. Hayda. on üç bin sekiz yüz seksen sekiz halen açacağımız oyuncular mevcut. Ya, ya bazen hata yapıp o kaleciyi kaçırabilirim ama John Swift yok. Buradan da bir şey çıkmadı. Halen arıyoruz. Sürekli nadir Tron Dine'ye verdi ama yine işime yaramayacak. Danilo işime yaramayacak. Hadi Muslera'ya ya da Falcao'yu bulalım bari. Yok. on iki bin sekiz yüz seksen dört coins. Fabian Delph işime yaramayacak. De Bruyne işime yaramayacak. Ana hesapta var. Bakalım ya. Bulacağız gibi ya. Kebano ikidir mi çıkıyor, bana mı öyle geliyor? Kebano sanki ikidir çıkıyor. Bruno Tabata şeyde değil miydi ya? Aa, yok o değil herhalde ya. O Bruno Tabata mıydı? Başka bir Tabata'ydı. Bizim ligde oynamıştı. Halen on iki bin coins'imiz var. Aceleye gerek yok yetenek açısından. Türk kaleciyi arıyorum. Veya Türkse Süper Lig'den oyuncuları aramaya devam ediyoruz. üç tane oyuncu bulduk. Bir tanesi Omar Abdello transfer listesinden. Bir tanesi Enes Ünal, bir tanesi Yasin Pehlivan. Türk ismi olması bizim için yetiyor arkadaşlar. Zeneli geldi, Lozano geldi, yok. Bulacağım ya, kendime güveniyorum. Ya böyle bir his var. O Türk kaleci bulacakmış gibi bir his var. Gel abim. Hayda, eski Beşiktaşlı Pepe geldi. elli yedilik oyuncular da geliyor ama bir türlü istediğim şey gelmiyor. Kaleci geldi. Pantilimon bizim ligden. Çağlar'ı da bulduk. Müthiş. Müthiş. Muazzam. Üçüncü Türk. Çok iyiyiz şu an.
Devam ediyoruz. üç tane bulduk. Arkadaşlar coins varsa bulursunuz ya. üç Türk bir Galatasaray. Len Tomin. Tomlin. Buradan Lozano mu? Yine bir şey bulamadık. Vazgeç demeye devam edelim. Bulacağım ya. O Türk kaleci de. Uuu, Bennacer, Fernandinho. Bir an için e, Süper Lig'den biri sandım ama yok. Bulacağız, bulacağız, bulacağız. Sıkıntıya gerek yok. Hoylet işime yaramayacak. Halen coins'im var. Halen coins'im var. Lucas Piazon geldi. İşime yaramayacak. Mateus işime yaramayacak. Yetenek avcısını kullanmaya devam edelim. Sadio Mane. Aa. Gel artık. üç tane bulduk. Dördüncüyü de buluruz ya. Hadi Gökhan'ım. Yok. Bulacağız, bulacağız, bulacağız. Sakin olalım. Zakaria yok. Gel abi. Yok. Gel şimdi. Şans e, yüzde kaç? Yüzde beş nadir. Ya bari o Türk kaleci bulalım ya. Şakir'i. Leon Tomlin. Barnes bu kimde? Amadou Sis. Devam edelim. Sila işime yaramayacak. L B pozisyonundan. Etok işime yaramayacak. Hadi gel. Joazinho. Bu abi Türk kaleci kaçırırsam var ya çok üzülürüm. Devam ediyoruz yetenek arasında kullanmaya. Bir türlü bulamıyoruz ya. Ya istiyorum ya beşinci. dördüncü Türk'ü istiyorum ama şu an için üç tane bulduk. Gayet iyi o da. Salisu işime yaramayacak. Hadi kaleciyi ver ya. Tek bir tane kaleci var. Lewis Dunk. Sanki şeyi de verecekmiş gibi. Ee, Hakan Çalhanoğlu da Fabian Delph ikidir geliyor. Hakan'ı da verecekmiş gibi. Ya öyle bir his içime doğdu ama. Gel artık. Gareth Bale işime yaramayacak. sekiz bin coins halen var. Helder Costa. Gel abi. Gelir misin artık istediğim oyuncu? Zoe yok. Bir yetenek avcısından daha Mbappe yok. Mbappe bizi kesmiyor abi. Artık istemiyoruz yani. Mbappe'ye ihtiyacım yok ki. Abi daha oyun güncellenmeden ben direkt geçiyorum. Çünkü acil tarafından ihtiyacım olan kaleci ve Süper Lig'den oyuncu. Luke Bolton. Hadi gel kaleci. Yok. İstiyorum ya o kaleci gelecek diye temenni ediyorum. üç tane bulduk. Bir tane Galatasaraylı dört. Baba Rahman ikidir geliyor. Ekşebeyla ikidir geliyor. Abi aynı oyuncuları vermesem bari Konami'ye. Ya Konami diyorum. First Touch Games. Jack Harrison. Giovanni Guidetti işime yaramayacak. Hadi bakalım yetenek ağasını kullanmaya devam edelim. Bir motive edin abi. Like'larınızla motive edin. Embolo, Ryan Jack. Ya vereceğin şey çok fazla bir şey değil be Konami'ye. Ya Konami diyorum ya. First Touch Games. Konami'ye kafa gitti. Gel artık.
Bulacağım seni ya. Acaba Türk kaleci e, oyunda mı halen? Onu da merak etmeyin. Jack Grealish geldi. Grealish iyi oyuncu bu arada. Gerçekten seviyoruz kendisini. Marcus Parolo hayda. Iheanacho Skattelenburg geldi. Şimdi aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kimdi bu? Henrique Gomez. Arkadaşlar Ekuban'ın oyunda olduğunu söylüyorlar da ben Ekuban'ı daha görmedim bu arada oyunda. Abdullah Dukore geldi. Gel artık. Sepitelli. Şansımızı deneyeceğiz abi. Yapacak çok fazla bir şey yok. yüzde doksan üçten bir şeyler deneyeceğiz artık. Devam edelim. Yetenek avcısını kullanmaya. Hadi. Yok. Maguire geldi. Diğer oyuncu vermedi. Trossard. Şimdi yaramayacak. Halen coins çok fazla. Halen coins çok fazla. Radna Klavan'ı var. Abi gel artık. Messi'yi bile bulduk ya. Messi'yi bulduk. Messi'yi bulduk da almayacağız abi. Estupiñán bak. Gene çıktı. Arkadaşlar Messi'yi bulduk ama almıyoruz. Çünkü Messi işimiz yok bu hesapta. Diğer hesapta işimiz var Messi ile. Gel yetenek avcısı. Hayda. Şimdi bulacağız. beş bin coins halen var. Halen buradan benim şansım yüksek. Ve bulacağımı düşünüyorum ya. Gel artık. Gel artık Ansaldi. Bari oradan Hakan'ı da ver. Bir tek Hakan kaldı galiba Avrupa'da benim sahip olmadığım. Yok abim yok. Yok abim yok. Azpilicueta Lattner geldi. dört bin dört yüz doksan sekiz. Halen sahip olduğum para. Ogbonna. Yok. Bissouma geldi. İşime yaramayan. Nerede bir tane oyuncu varsa bunlar bende bir aşı. Günter miydi? Ciro Immobile. Ay, efsaneler çok geliyor da işime yaramayacak. Ya altmış yedilik Avusturyalı kaleci bile geldi. Nketiah. Çok böyle düşük oyuncular geliyor ama bir türlü. O bizim Türk kaleci halen var mıdır ya? Hayır hayır, hayır, yanlışlıkla oyuncu alacaktım da. Gel abi. Yok. Bulacağız. Hadi şimdi. Ya kaçıracağımı düşünmüyorum ama. Bakalım bakalım Lucas. Yapma be. Bradford. Bulmamız lazım. Bulmamız lazım. Diaby. Yok. Donis Holmes yok. Devam edelim. yetmiş iki daha verdik. Fofana. Gel artık. Ya o kadar hızlı basıyorum ki artık şuradan Türk oyuncu istiyorum ya. Bölgeme göre oyuncu versen abicim. Hakan'ı ver. Enzonzi. Geçen sezon Galatasaray'da oynadı.
Yok yok vermeyecek. Yani bayağı çabalıyor e, First Touch Games'i vermemek için ama biz de şansımızı deniyoruz. Kevin Volland. Gel artık. Florin Andone geçen sezon Galatasaray'daydı. Alioski iyi bir oyuncu bu arada. Alioski gerçekten fena bir oyuncu değil. Mirante yok. iki bin iki yüz altmış altı. Halen şansım var mı? Var. otuz tane daha top açabilirim. Yani top diyorum da aslında paket. Yetenek avcısı paketi. Tomiyasu geldi. <laughs> Tomiyasu ikidir geliyor galiba. Dante. Yok, bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Edgar Costa yok. Hadi. Hegazi. Efsane kaç tane bulduk bilmiyorum ama. Younes Namlı. Yusuf Namlı diye zannettim ama. Iborra. Inoue geldi. Japonlar da varmış ya oyunda. Yapma be. Bir tane be. Szczesny. Şimdi. Minamino yok. Adam Jackson geldi. Pepe Reina. Hadi artık. Ya abicim o kadar para harcadım ya. Yemin ederim tonla para harcadım. Vermeyecek misin bir tane? Ledesma. İşime yaramayacak. Gel artık. Ayıp. Ya böyle random veriyorsun biliyorum ama bunların bir sıralaması var mı acaba? Ryan Ber- Bertrand. Kenneth Vermeer. sekiz yüz yirmi altı. Çok da param da kalmadı ama parayı biriktiririz arkadaşlar oynayarak. O sıkıntı değil de. Sergio Reguilon. Yok. Bulamayacağım ya. Yani Türk kaleci için çok ama çok emek sarf ettim ama galiba bulamayacağım. Yani yirmi bin coins çöp olmadı arkadaşlar. İstediğim üç tane oyuncu buldum. Ee, Galatasaray oyuncuyla birlikte dört. Fena da iş çıkarmadık ama ya gelmeyince gelmiyor abi. Çok da zorlamanın bir manası yok. Son para. Gel artık. Yok. Yani yirmi bin coins. Yeni gelenlerle birlikte bir tam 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 istediğim kadroyu bakalım tam kurabiliyor muyum? Mert Müldür. Halil Dervişoğlu değil. Ee, Okay'ın pozisyonu belli zaten. Yusuf Yazıcı'nın pozisyonu belli. Ee, başka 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 Çağlar'ın belli. Ee, Zeki'yi şurada oynatalım. Kalecimiz eksik. Kalecimiz eksik bir şey diyemem. Ee, Halil Dervişoğlu Falcao olsun. Forvet'te başka var mı? Türk Forvet Cenk Tosun oynasın. A M pozisyonunda ise Orkun Kökçü oynasın. Yani full bir Padelli dışında full bir kadromuz var abi. Padelli dışında full bir kadromuz var. Bakalım bizlere neyi gösterecek? Enes Ünal'da şöyle açık oynatalım. Çok da sıkıntı değil. Ama arkadaşlar tabii ki istediğimiz oyuncuları bulabildik mi? Yani pek de söylenemez. O kaleci istiyorum. Bakalım bulabilecek miyim? Videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.